Koç'a geçecek olan bir Satürn var. Karmanın lordu dediğimiz, onlar böyle kısa bir gösterim gene bir buluşacaklar.
Neptün'le Satürn yani.
Evet, orada Koç burcunda.
Evet.
O zaman da ne olacak? İşte bütün o şu anda revaçta olan liderlerin kayboluşu, vefatları, hastalıktan çekilişleri ve yeni liderlere şey, ama bu kırıcı olacak, bu zorlu olacak, sert olacak.
Öyle mi? Sert olacak yani.
Çünkü bu süreç, bunlar kısa kısa gösterimler. Sonrasında tekrardan kendi eski yerlerine döndüklerinde yeniden oraya tam 2026'da oturduklarında işte o zaman biz çok eskilerdeki Haçlı Seferlerinin olaylarını, Osmanlı'daki duraklama dönemindeki o Osmanlı'nın kapanışındaki mali iflasları, yani borçlanmaları falan filan onlara denk geliyor diyebilirim.